Arkadaşlar sayılara kapıyı takmış durumdayım. Sayıları iyi anlarsam matematikte başarılı olacağımı düşünüyorum. dört üstü iki, dört üstü eksi iki, dört üstü bir bölü eksi bir bölü iki. dört tabanlar aynı, üstleri topluyorum. iki eksi iki götürdü sıfır, bir bölü iki eksi bir bölü iki götürdü sıfır, dört üstü sıfır eşittir bir. Aşağıda aynısı. dördün karesi on altı, dördün eksi iki kuvveti bir bölü on altı. dört üstü bir bölü kök üzerinde dört. Ee, şimdi bir bölü on altı ile on altı gitti. Ee, kök dört ile paydadaki yukarıda dört gitti. Yukarıda ne oldu? bir kaldı. Şu ikisi eş, eşit olmuş oldu. Üstlüğü de de köklüğü de aynı. Şimdi buraya geldik. beş üstü iki, üç üstü iki, dört üstü iki, altı iki. Tabanlar farklı, üstler aynı olunca tabanları çarparız, üstleri toplarız. beş kere şurası beş kere üç on beş, dört kere on beş altmış, altı kere altı otuz altı, üç bin altı yüz olacak. Bir daha yapalım. beş kere üç on beş, on beş, dört kere on beş altmış, altı kere altmış üç yüz altmış. Tamam. üç yüz altmış üstüne ikilerden bir tanesini üst olarak yazıyoruz. üç yüz altmışın karesi, o da üç yüz altmış çarpı üç yüz altmış, yüz yirmi dokuz bin altı yüz. Aşağıda yapalım aynı şeyi. <clears throat> beşin karesi yirmi beş, üçün karesi dokuz, çarptık iki yüz yirmi beş, on altı, dördün karesi, altının karesi otuz altı, beş yüz yetmiş, ikisinin altını çarptık yüz yirmi dokuz bin altı yüz. Demek ki tabanlar farklı, üstler aynı olursa tabanları çarparız, üstlerden bir tanesini yazarız. Üçüncü soru. <clears throat> Şimdi tabanlar aynı, üstler farklı. O zaman tabanın birini yazıyoruz, üstleri ne yapıyoruz? Topluyoruz. iki, şu bir bölü iki, şu eksi bir bölü iki götürdü, sıfır etti. iki, üç daha beş, beş üstü beş. Aşağıya bakalım. beş üstü bir bölü iki kök iki çarpı beş iki, beş üzeri üç. Şu kök beş ile şu kök beş götürdü. Biri payda, biri payda da. Ne oldu? Üstleri topladık. beş üstü beş. Evet, o da doğru. Geldik şuraya. Dördüncü soru. sıfır yüzde dokuz, sıfır onda üçün karesi. sıfır onda üçün karesi çarpı sıfır onda üçün eksi bir bölü iki, sıfır onda üç eksi iki, sıfır onda dokuz. Bu da sıfır onda üçün karesi diyor. Ne yapıyoruz? Üstler aynıysa, hı, a, şeyler aynıysa, altlar aynıysa üstleri topluyoruz. sıfır üç sıfır üç sıfır üç sıfır sıfır üç ettik. Şu iki ile şu eksi iki götürdü. Şu eksi bir bölü iki, ikiden yarım çıkarırsak bir buçuk kalır. Yani sıfır üç, sıfır onda üç, üç bölü iki. Geldik şuna. Aynısını. sıfır üçün karesi. Şu birin paydasında kök üç, sıfır üç. Şu da Hmm, sıfır üç eksi iki. birin paydasında ikinin gücü kuvveti. sıfır üç şu da karesi. Bunlar bunu götürdü. Şimdi yine sıfır onda üçün karesinden şu sıfır onda üç eksi bir bölü ikiyi çıkarınca ne kalıyor? İkisini toplayınca şu iki ile eksi bir bölü yani iki ile eksi iki yarımı çıkarmış oluyor. sıfır onda üç parantez üstü üç bölü iki. İkisi de aynı çıktı bakın şuradakiyle. Evet, en başarılar dilerim.